Evet sevgili takipçilerimiz merhabalar. Bugün size Allah yarattı elbet bir faydası vardır diyerek yediğimiz fakat aslında pek de lezzetli olmayan bir tarif yapacağız. Brüksel lahanası gördüğünüz üzere. Soğandır, havuçtur, patatestir, böyle minimum klasik sebzelerimizi doğruyoruz. Pişireceğiz bunları tencerede salça malça eşliğinde. Nilüfer bir adet aldı, havuç kemirdi. Öyle tatlışlıklar yapıyor yine. Dans ediyoruz arada bir çünkü müzik var. Kameraya ulaşmak niyetinde fakat tabii ki ulaşamayınca bir miktar kriz yaşıyor, sinirleniyor. Olsun, sarılırız, öpüşürüz, koklaşırız, hallederiz yani, sorun değil. Ve elmalı turta yapacağız. Evde çok fazla elmamız var ve ne yapacağımı bilemediğim için bir turta denemek istedim. Güzel de oldu. Kötü olmadı yani. Fazla tatlı oldu sadece. Şerbet gibi oldu. <laughs> Yağ döküyorum, of kalbim, yanıyorum arkadaşlar. Yağ niye döküyorum bilmiyorum ama dökülüyor yani. Ve üstüne yetmezmiş gibi tereyağı da koyuyoruz. Oh çok güzel. Bütçe battı. Bittik artık. Bir daha bir ay hiçbir şey yapmam herhalde. Yoğuruyoruz tabii haliyle. Artık bari koyduk bir şeye benzesin. Un koyuyoruz. Klasik bir hamura ne konursa onları koyduk. Ve tart kalıbına da yapabilirsiniz ama ben borcama yapma tercihinde bulundum. Çünkü tart kalıbına çok hamur kalın olacaktı. İstemedim. Bu şekilde. İçine de elmalı harcı koyduk. İşte buna bir su bardağı yerine yarım su bardağı konabilir bence. Ve üstüne kalan hamuru kırıntıladım. Oh, afiyet olsun.